O gece pencerede oturmuş şarap içerken Tyrion'un kapısının dışında sesler geliyordu. Sir Kevan cevabımı almak için geldi diye düşündü hemen. Fakat gelen Sir Kevan değildi. Tyrion Sir Oberyn'e alaycı bir reverans yapmak için ayağa kalktı. Yargıçların sanıkları ziyaret etmesine izin veriliyor mu diye sordu Tyrion. Prensler istedikleri yere gitmekte özgür. Daha doğrusu muhafızlarına böyle söyledim. Kızıl Yılan bir sandalyeye oturdu. Babam sana kızacak dedi Tyrion. Lord Tywin'in mutluluğu ilgilendiğim şeylerin listesinde asla üst sıralarda olmadı dedi Kızıl Yılan. İçtiğin Dorne şarabı mı? Arbor dedi Tyrion. Oberyn yüzünü buruşturdu. Kırmızı su. Onu zehirledin mi diye sordu Oberyn. Hayır, ya sen dedi Tyrion. Prens gülümsedi. Bütün cücelerin dilleri seninki gibi mi? Bütün cücelerin dilleri seninki gibi mi? Gibi mi? Bugünlerden birinde biri o dilini kesecek. Bunu söyleyen ilk sen değilsin. Belki de dilimi kendim kesmeliyim. Sorun yaratmaktan başka bir işe yaramıyor. Evet, gördüm. Sanırım Lord Redwyne'ın şarabından biraz içeceğim. Nasıl istersen. Tyrion prense bir kadeh şarap verdi. Adam bir yudum aldı. Şarabı ağzında çalkaladı ve yuttu. Şimdilik işe yarar. Yarın sana sert bir Dorne şarabı göndereceğim. Bir yudum daha içti. Aradığım altın saçlı fahişeyi buldum. Chataya'nın evini buldun demek. Chataya'nın evinde siyah derili kızla yattım. Adı Elaya'ydı sanırım. Sırtındaki kamçı izlerine rağmen fevkalade bir kız. Lakin benim bahsettiğim fahişe ablan da dostum.
Seni de baştan çıkardı mı diye sordu Tyrion. Şaşkın değildi. Oberyn yüksek sesle güldü. Hayır ama fiyatını ödersem çıkaracak. Hayır ama fiyatını ödersem çıkaracak. Hatta üstü kapalı bir şekilde evlilikten bile bahsetti. Majestelerinin yeni bir kocaya ihtiyacı var. Bir Dorne prensinden daha iyisini mi bulacak? Ellaria bu evliliği kabul etmem gerektiğine inanıyor. Cersei'yi yatağımıza almak hayali bile ıslanmasına yetiyor. Üstelik cüce meteliği ödememiz bile gerekmiyor. Ablanın benden tek istediği normalden büyük ve burunsuz bir kafa. Ve dedi Tyrion bekledi. Ve Prens Oberyn cevap olarak kadehini döndürdü ve konuşmaya başladı. Genç ejderha çok uzun zaman önce Dorne'u fethettiğinde bizim yönetimimizi Yüksek Bahçeli Ordu'na bıraktı. Şu Yüksek Bahçeli Ordu, Güneş Mızrağı'nın mutavatından sonra Tyrell, dizlerimizin bükülü halde durduğundan emin olmak için kuyruğunu kaleden kaleye gezdirdi. Tüm gücüyle geliyordu. Kendine bir kale alıyordu, bir ay dönümü kalıyordu ve bir sonraki kaleye gidiyordu. Lordları odalarından çıkarmak ve onların yataklarını kendine almak gibi bir alışkanlığı vardı. Bir gece kendini ağır, kadife bir kubbenin altında buldu. Yastıkların yakınına, karyolanın direğine bir kuşak asılmıştı. Olur da Lord bir fahişe çağırmak isterse diye. Şu Tyrell, Dornlu kadınlara düşkündü. Onu kim suçlayabilir ki? Velhasıl kuşağı çekti. Yatağın kubbesi açıldığında Lord'un kafasına 100 tane kızıl akrep düştü. Onun ölümü kısa zamanda Dorne'un her yanına yayılan bir ateş yaktı. Genç ejderhanın zaferleri 15 gün içinde silindi. Diz çöken adamlar ayağa kalktı ve biz yine özgürdük. Hikayeyi biliyorum dedi Tyrion. Yani Burada tabii Oberyn'in bahsettiği şey Cersei'in Tyrion'un kellesini istediği, bunun karşılığında da Oberyn'le evlenebileceği iması. Hikayeyi biliyorum dedi Tyrion. Yani sadece bu. Eğer bir gün yatağımın yanında bir kuşak bulur da onu çekersem üstüme akreplerin düşmesini bütün çıplak güzelliğiyle kraliçenin düşmesine tercih ederim dedi Oberyn. Sadece bu. Eğer bir gün yatağımın yanında bir kuşak bulur da onu çekersem üstüme akreplerin düşmesini bütün çıplak güzelliğiyle kraliçenin düşmesine tercih ederim. Tyrion sırıttı. Öyleyse ortak bir yönümüz var. Aslında ablana teşekkür de borçluyum şüphesiz. Eğer ziyafette seni suçlamasaydı benim seni yargılamam yerine sen beni yargılıyor olabilirdin. Prens'in gözleri keyifle karardı. Kim zehri Dorne'un kızıl yılanından daha iyi bilir neticede? Tyrell'leri tahttan uzak tutmak için kimin daha iyi bir sebebi var? Ve Joffrey artık mezarda. Dorne kanunlarına göre demir taht onun Dorne kanunlarına göre demir taht onun bir küçük kardeşi olan Myrcella'ya geçmeli ve Myrcella senin sayende benim yeğenimle nişanlı. Dorne kanunları burada geçmez dedi Tyrion. Tyrion kendi sorunlarının içinde öyle kısılıp kalmıştı ki tahta kimin geçeceğini düşünmek için bile durmamıştı. Babam tacını Tommen'a giydirecek. Bundan emin olabilirsin dedi Tyrion. Tacı Tommen'a giydirebilir. Gerçekten burada, kral topraklarında, ağabeyimin de güneş mızrağında Myrcella'ya taç giydireceğini söylemeye gerek yok. Baban kuzenin adına kuzenine karşı savaş açar mı sence? Baban yeğenin adına demek istemiş galiba. Baban yeğenin adına yeğenine karşı savaş açar mı sence? Ya ablan? Oberyn omuzlarını silkti. Belki de kraliçeyle evlenmeliyim. Oğluna karşı kızını desteklemesi şartıyla. Bunu yapar mı sence? Asla demek istedi Tyrion ama kelime boğazına takıldı. Cersei cinsiyeti sebebiyle güçten mahrum bırakılmaktan her zaman nefret etmişti. Dorne kanunları batıya geçseydi Cersei kendi başına Casterly Kayası'nın varisi olurdu. O ve Jaime ikizdi ama dünyaya ilk Cersei gelmişti ve bu yeterliydi.
Myrcella'nın davasını desteklemekle kendi davasını desteklemiş olurdu. Ablamın Myrcella ve Tommen arasında nasıl bir tercih yapacağını bilmiyorum diye kabul etti Tyrion. Bir şey değişmez. Babam ona asla böyle bir tercih hakkı vermez. Baban, dedi Prens Oberyn. Baban sonsuza dek yaşamayacak. Prens'in ses tonundaki bir şey Tyrion'un boynundaki tüyleri ürpertti. Tyrion aniden Elia'yı ve Oberyn'in kül tarlasından geçerken söylediği şeyleri hatırladı. Sadece kılıcı değil, sadece kılıcı savuran el değil, emri veren kafayı da istiyor. Kızılkale'de böyle hainliklerden bahsetmek aptallık olur prensim. Küçük kuşlar dinliyor dedi. Bırak dinlesinler. Bir adamın ölümlü olduğunu söylemek hainlik midir? Eski Valyria'da Valar Morghulis derlerdi. Bütün insanlar ölmeli. Sonra kıyamet geldi ve bunu kanıtladı. Dornlu adam pencereye gidip geceye baktı. Bize gösterecek bir şahidin olmadığı söyleniyor. Şu tatlı yüzüme bir kez bakmanızın masumiyetime inanmanız için yeterli olacağını umuyorum dedi Tyrion. Yanılıyorsun lordum. Yüksek bahçenin şişman gülü senin suçlu olduğundan epey emin ve öldüğünü görmeye de kararlı. Bize en az 50 kez hatırlattığı gibi onun kıymetli Margaery'si de aynı kadehten içiyordu. Ya sen dedi Tyrion. İnsanlar genellikle göründükleri gibi değildir. O kadar suçlu görünüyorsun ki masum olduğuna inandım. Buna rağmen büyük ihtimalle mahkum edileceksin. Dağların bu tarafında pek adalet yok. Elia, Aegon ya da Rhaenys için yoktu. Neden senin için olsun ki? Joffrey'in gerçek katilini bir... Pardon. Burada yine baskı hatası olmuş galiba. Neden senin için olsun? Aegon'un gerçek katilini bir ayı yedi belki.
Ya da baskı hatası olmadı. Joffrey'in gerçek katilini bir ayı yedi belki. Kral topraklarında sıklıkla olan bir şey bu. Aa, dur. Ayı Harrenhal'daydı. Şimdi hatırladım. Oynadığımız oyun bu mu dedi Tyrion. Yaralı burnunu ovuşturdu. Oberyn'e gerçeği söylemekte bir sakınca görmedi. Harrenhal'da bir ayı vardı ve Sir Amory'yi gerçekten öldürdü. Onun için ne kadar üzücü dedi Kızıl Yılan. Senin için de. Bütün burunsuz adamlar bu kadar kötü mü yalan söylüyor acaba? Yalan söylemiyorum dedi Tyrion. Sir Amory Prenses Rhaenys'i babasının yatağının altından çekip çıkardı ve onu ölümüne bıçakladı. Amory'nin yanında birkaç silahlı asker vardı ama onların isimlerini bilmiyorum. Tyrion öne eğildi. Prens Aegon'un kafasını duvara vuran ve ellerinde hala onun kanı ve beyin parçaları varken senin kız kardeşine tecavüz eden Sir Gregor Clegane'di. Bu ne şimdi? Gerçek. Bir Lannister'dan. Oberyn soğuk bir ifadeyle gülümsedi. Emirleri babam verdi. Evet. Hayır dedi Tyrion, hiç tereddüt etmeden. Yalan söylemiş ve bunu neden yapması gerektiğini kendine sormak için hiç duraksamamıştı. Dorne adam ince ve siyah kaşlarını çattı. Nasıl da vazifeşinas bir evlat. Ve çok zayıf bir yalan. Ablamın çocuklarını kırmızı Lannister pelerinlerine sarılmış bir halde Kral Robert'a sunan Lord Tywin'di. Belki de bu konuşmayı babamla yapmalısın dedi. O oradaydı. Ben Casterly Kayası'ndaydım. Ve o kadar küçüktüm ki bacaklarımın arasındaki şeyin sadece işemeye yaradığını sanıyordum. Evet ama şimdi buradasın. Ve bana kalırsa bir sorunun var. Masumiyetin. Yüzündeki yara kadar aşikar olabilir ama bu seni kurtarmayacak. Baban da öyle. Dorne Prensi güldü. Gülümsedi. Ama ben kurtarabilirim. Sen? Tyrion Prens'in yüzünü inceledi. Sen üç yargıçtan sadece birisin dedi. Beni nasıl kurtarabilirsin? Yargıcın olarak değil, şampiyonun olarak.
Ve bölüm burada bitti. Cersei Gregor Clegane'i seçeceği için Oberyn Martell ona karşı müthiş bir nefret duyuyor. Bu zaten bir sır değil çünkü kız kardeşini öldürmüştü ve yeğenlerini de öldürmüştü. Yeğeni Aegon'u öldürmüştü. Daha doğrusu Prenses Elia'yı ve bebeğini öldürüyor. Öldürmeden önce de Elia'ya tecavüz ediyor. Bu sebepten dolayı Prens Oberyn inanılmaz bir nefret duyuyor bu Gregor Clegane'e. Cersei'nin onu seçeceği de kesin olduğu için Oberyn bu fırsatı kaçırmıyor. Yargıcın olarak değil, şampiyonun olarak seni kurtarabilirim diyor. Bakalım neler olacak.